Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Kerim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ı oynamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölüm ev yapacağım. Yaşasın! Yaşasın! Ev yapacağım bugün. Bunun için de odun kesmem lazım. Eğer bir önceki bölümü izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Benim kanalımda var. Olmadı açıklamaya linkini bırakırım. Evet arkadaşlar, şimdi odun kırıp evimizi yapacağız. Kısacası olay bu. Çabuk çabuk kırıp, çabuk çabuk kırıp. Hemen çabuk çabuk. Biliyorsunuz ki bir önceki bölüm demir set olmuştum. Olmuş muydum? Evet, olmuştum. Hatta örümcek şeysi bulmuştum böyle durmadan doğuyorlardı. Unuttum adını. Bir önceki bölümü izlemediyseniz bunların ne olduğunu bilmiyorsunuzdur. O yüzden onu izleyin, öyle gelin arkadaşlar. Tamam, şunları da keselim. Ondan sonra bugün kendime süper bir ev yapacağım. Ya, o kadar da güzel olmayacak ama 10 level'lık bir ev olacak. Yani 5 level'lık falan. Ama biz diğer bölümlerde belki geliştirebilirim. Bir de evimi yaptıktan sonra kendime bir tane de Minecraft'ta evcil hayvan yapmak istiyorum. Ya koyun, ya inek, ya köpek ya da kedi. Hangisini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ya köpek, ya inek, ya koyun, ya kedi. Şimdi birazcık da acıktım. Yemek sorunum var. Sadece 3 tane büfteğim ve bir tane de tavuğum var. Ekmeğim de var mıydı? Neyse, unuttum. Evet arkadaşlar, onu kırmaya devam. Vallahi arkadaşlar, en iyisi ben videoyu durdurayım. Odunları kırayım. Kırdıktan sonra tekrar başlatayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir stek, bir de 58 tane odun kırdım. Onu da bir 64'lük yapmak için sizinle birlikte kıracağım. Sonra da tahtayı, bunu kırmışım. Tahtaya çevirip onu odun yapıp ev yapacağım. Tahtaya çevirip ev yapacağım, pardon. Evet, şimdi videoya yeni başladım ya, birden şey oldum. 2 saattir odun kırıyorum burada ya. Şimdi 62'lik olmuş olsun. 2 odundan da bir şey olmaz. Şimdi evimizi nereye yapacağız? Öncelikle şuradan bir tane bir şunları, şuradan bir tane bir şunları bir yemek de, bu arada inek de öldürdüm. Onun etini de <laughs> yanlış yere koydum. Baltamız da bitmek üzere. Demirlerimizi de pişirmiş oluruz bu arada. Şu yatağımız, Allah Allah, sinir etti beni ya. Hah, tamam.
Şimdi yatak. Yatak da burada. Evet. Evet, yatağımızı da koyduk arkadaşlar. Şuraya kömürümüzü koyuyoruz. Ondan sonra başka şu etimizi pişiriyoruz. Sonra şuraya bir yere çöplerimizi atıyoruz. At gitsin abi yapıyoruz. Şimdi mesela şu. Mesela olta yaptıydık değil mi biz bir önceki? Yo. Olta yapmamışız. Tüh. Olta da yapardık. Şu yünlerin fazlası var. Bir şu yünlerle o ip yapabiliyor muyuz? İpten de olta yaparız. Bakalım. İp yapabiliyor muyuz? Yok, ip yapamıyoruz. Halı yapıp ip yapabiliyor muyuz? Yok. Yünü boşu boşuna harcadım gereksiz yere. Bari halılarımızı da şöyle şuraya koyalım da. Oh, oh mis gibi. Tamamdır. Çöplerimizi attık buraya. Şimdi şuradan da nereden? Ha, şunları da şöyle düzenleyelim. Şuradan da şimdi tahtalarımızı yapalım. Tahta, tahta. Ha, bir sürü tahta yapabiliyoruz. Yap, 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 yap. 2.64, 3.64'lük hatta yapmak istiyorum. Evet, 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 evet. Kaç tanelik oldu? 52 oldu. Hop, hop. Tamam. 4 tane fazladan bile yaptık. Şimdi akşam oluyor. Oyunda akşam oluyor. Sonra uyuduktan sonra yapacağız. Şöyle şuraya bir tane de sandık yapalım da eşyalarımızı koyarız. 2 tane hatta. Evet. Şöyle nerede? Buraya kurulacağız. Şu ileri bir yere de evimizi yapacağız. Hop tamam. Aha, yağmur da başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Bak ev bu yüzden lazım işte. Şimdi dışarıda yatacağız. Bak böyle küçük ev. Bunun etrafını kapatabilirim istesem ama yok. Yağmur birazdan biter. Neyse akşam oldu mu? Oldu. Sabah uyanınca yağmur biter. Bitmezse artık hile kullanacağız. Çünkü ben yağmurda çalışmak istemiyorum. Ha, tamamdır. Şimdi şu sandığımıza koyalım gereksiz şeyleri, şunları. Şu kemikleri alalım da bir tane köpek buluruz belki. Şu et de kalsın, bu da kalsın. Bu burada dursun. Bu da şurada dursun. Altın elma da yanımızda kalsın. Ya da onu şuraya alalım. Ama ölürsek her şey yok olur. Aynen. Neyse bir şey olmaz ya. Nasıl öleceğiz ki? Şunu da koyalım. Şunu da, şunu da. Demirler kalsın. Şu kemikler. Kemikler burada. Heh, tamam. Şunları da, şunları. Oo, bayağı odunum varmış zaten benim. Şu odunları da koyalım. Sonra meşalelerin birazcını şuraya koyalım.
Ondan sonra şu deriyi, bu çöp, bunu atarız. Ondan sonra elmalarımızı da koyalım şuraya. Bu etler bize yeter şimdilik. Şunları da şöyle yapalım. Bunları da koyalım. İpleri de koyalım. Şunu da şuraya çekelim. Ondan sonra şunu, çubuğu da koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Sonra şuradan da birazcık çubuk yapalım. Çubuk, çubuk, çubuk. Heh, tamam, çubuk da yapalım. Ondan sonra evimizi yapmaya başlayalım. Şimdi nereye evimizi yapacağız? Konu o. Evimizi nereye yapacağız? Şimdi bayağı çok da büyük olmayacak ama güzel bir evim olacak benim. Öyle yapacağım şimdi evimi. Vallahi şöyle bir yere yapsam aslında. Bir tane de kürek yapayım kendime. Hatta şurada demirlerimi ısıtabiliyor muyum? Demirlerim vardı benim. Yok muydu? Vardı ya. Aa, demirlerim yokmuş. Tamam. Demir alırız. Bir tane daha balta yapacaktım da ondan. Şimdi kürek yapalım bir tane. Gerçi harcamak istemiyorum ama olsun, harcayalım bir tanecik. Bir kereden bir şey olmaz. Heh, tamam. Evet, şimdi şuralara bir kazalım bir. Çabuk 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 çabuk. Elimizle ya, başka baltayla falan kazsaydık çok uzun sürecekti. Hemen kürekle kazalım. Yerimiz açılsın. Sonra güzel bir ev yaparız. Sonra bahçe yaparız. Neyse, ne yapacağımızı söylemeyeyim. Sürpriz olsun. Evet, kazdık. Şurayı da. Heh, tamamdır. Şimdi topraklarımız da dur, toprağımız olmasın ya da vazgeçtim. Şöyle şöyle şöyle. Küreğimiz de hemencik bitti. Şuraya da atalım şunları. Bu deriyi, bunu, bu tohumu. Ondan sonra şunu. Şunları da atalım. Tamamdır. Şu yemeklerden bir tanesini alalım. Şunu da şuraya katalım. Niye ayrı duruyorlar ki bunlar? Allah Allah. Tamam. Şununla şunu değiştirelim. O bir sürü şey yapıyoruz ya. Hah, tamamdır. Oldu. Şimdi şunu da yiyelim. Oh, mis gibi mis gibi. Şimdi bunu yiyeceğiz artık. Neyse, artık yapmaya başlayabiliriz. Şunları da kıralım. Kır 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 kır. İnşallah bir şey çıkmaz o tohumlardan. Onlar benim için çöp. Benim için çöp onlar. Evet, şimdi evimizi yapıyoruz. Güzel, iyi bir ev yapacağım. Aslında benim hani bir tane videom vardı. Şunu da atalım da şuradan. Videom vardı. Güzel Minecraft hayatta kalmada güzel ev yapımı diye. Onu mu yapsam acaba? Onun nasıl yapıldığını şu an tam hatırlamıyorum ama unuttum. Ya da yok ya, başka türlü yapacağım ben.
Bu şekilde yapmayacağım. Aynen ya, o kadar da yapmayacağım. Şöyle evimin etrafını dizmeye başlayayım. Şöyle. Şu kalkanı alayım bir. Şuradan. Değil mi? Aynen. Boşu boşuna duruyor. Şuradan da şöyle koymaya devam edeyim. Neyse aşağıdan koyayım en iyisi. Yukarıdan olmuyor belli ki. Evet. Arkadaşlar en iyisi ben şu duvarla... Neyse. Bu sefer de durdurmayacağım. Biraz da izleyin. Hadi hadi. En iyisi ben durdurayım. Şu evimin etrafını yapayım. Ondan sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizin etrafını bitirdim. Bu evimi iki katlı yapacağım. Bir kat daha çıkacağım. Arkadaşlar elimdeki bir stek odun, bir stek tahta bitti. Bir 64'lük. İkinci 64'lük tahta da bitti. Sonra elimdeki odunları tahtaya çevirdim. Onlar da bitti. En sonunda sandıktan da tahta aldım. Şu an onlarla bitirdim. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi şu küreğimi de şu kemiğin yerine koyayım da. Ha, tamam. Şimdi yeri kıracağım. Onu da izleyin. Üstü kapatırken tekrar durdururum. Böyle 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 yeri kıracağım. Ondan sonra tahtayla döşeyeceğim full. Gerçi biliyorsunuz da zaten. Ben niye mal gibi anlatıyorsam. Allah Allah. Dur. Heh. Ay, yanlış şeyler yaptık ya. Şuraya da tahta alalım. Hı, hı. Tamam. Ha. Tamam. Tamam. Evet oldu. Tahta küreğimizi boşu boşuna canını bitirdik. Ha, tamamdır. Şöyle etrafını kazalım. Kas kas. Kas. Oo, yanlışlıkla yerleri kırıyoruz ya. Aa bak yine kırdım yanlışlıkla. Ta buradan şunlar yerine, yakınımdakiler yerine burayı kırmayı nasıl becerdim acaba? Şunu da kır, şunu da kır. Şuraya koy, şuraya koy, şuraya koy. Hah. Sonunda ya. Aha, uyumam lazım. Çünkü bu evi de yapmam çok uzun sürdü. Nerede yaşayacağım ben? Bu gece de dışarıda yatacağım. Zaten 2 gün, 3 gündür mağaralarda yatıyordum. Hah, tamamdır. Ama evimizin en azından etrafını tamamladık. Aha, zombi sesleri gelmeye başladı. Şöyle. Hah, tamam yaptık. Hah, güzel. Şöyle şöyle. Evet, şurayı da tamamdır. Şimdi gece gündüz çalışacağım. Uyumayacağım. Gece gündüz çalışacağım. Eşyalarımı çalmasınlar. Creeper falan patlamasın. Yok yani çalması.
Hop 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 hop. Allah Allah, hemen bitti ya. Neyse uyuyup gelirim ben de. Şuradan kalkalım, çıkalım, çık çık çık. Evet, şurada da uyuyalım. Gördünüz mü nasıl yaptığımı? Hemen atladım, pat diye uyudum. Yatağın üstüne. Evet, şimdi şuradan bir yerden kapı açacağız. Öncelikle şuradan odunlarımızı alalım bir. Şöyle, tamamdır. Odunlarımızı alalım. Burada bir şey pişiyor mu? Şunun içinde. Ha, yok, pişmiyor. Peki pişirilecek bir şey var mı? Yok, pişirilecek bir şey de yok. Tamam. Güzel, kapı yapacaktım ben. O zaman şuradan şunları şöyle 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 yapalım. Bir tane kapı yapalım. İkili kapı olacak. Şöyle şuradan bir dakika sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onun ortası 5'tir. 1, 2, 3, 4, 5. Yanlış mı saydım? 1, 2, 3, 4, 5. Aynen. Doğru saydım. Bir de şuradan açarız. Tam olur. Hop, hop, hop. Tamamdır. Niye 3 tane kapı yapılıyor ben anlamıyorum. Hayır. Ya bir tane ya iki tane olsun. Niye 3 tane? Bir tanesini atıyorsun çöpe. Allah Allah. Heh, tamam. Köy bulsaydık oradan zil alırdık. Oradan da yapardık. Şu tahtalarımızı da alalım da. Aa, yanlış yere koyduk. Tüh. Kıracağız şimdi. Kır. Kır. Ha, şunları da kır. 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 Ha, aferin. Hop hop. Kapı. Kapıyı da şuraya koyalım. 2 tane de altınımız var. Şöyle içeriden hop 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 hop. Tamamdır. Şu demiri şuraya alalım. Ya da kalkanı alalım. Ha, tamamdır. Şimdi şuradan da şunu kıralım. Şunları da kıralım. Yeri bitirdikten sonra üstü de bitireceğim. Orada videoyu durduracağım tabii ki. Çok uzun da sürmesin. Çok da izlemeyin. Yani canınız sıkılmasın daha doğrusu. İzleyin beni de. Canınız sıkılıyor mesela şu an. Ben oynuyorum, siz izliyorsunuz. Canınız sıkılıyor. Bu yüzden. Ama videomu izleyin. Bazı kişiler hile falan yaptığımı düşünür. Ondan diyorum. İzleyin videomu. Bir dakika, şuradan kulaklık düştü. Hop, şunu taktık mı? Dur, durun. Hah, tamamdır. Evet, yaptım. Şimdi tamam. Yaptım arkadaşlar. Evet. Şimdi Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de şu kapıları açalım bir. Bitti. Şimdi üst katı tamamlayacağız. Şuradan bir çıkalım. Ha. Tamamdır. Ben bu üstü tamamlayayım arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatısını da bitirdim. Ve evimiz süper oldu. Şunları da kırdık mı? Yalnız küreğimiz önemli değil de baltamız bayağı bitti. Demirimiz de yok. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şimdi şurada fırının içinden kömür alalım. Acıktık mı? Yani yok. Şu kömürden alalım, meşale yapalım. Bir sonra meşale niye yapıyoruz ki? Meşalemiz varmış. Tamam. Geri koyalım. Meşalemizi alalım. Meşalemizi niye oraya aldık? Meşalemizi buraya alalım. Hı. Tamam. Bir sonraki bölüm veya ondan sonraki bölüm evime bir kat daha yapacağım. Şimdilik bu kadar yeterli. Çok da uğraşmak istemiyorum. Hop. Şimdi evimizin içini de dizayn edeceğim. Ondan sonra bitireceğim. Şuradan. Ha, tamam. Aa, 3 gecedir uğraşıyorum. Yine gece oldu. Şimdi şu halıları da kıralım. Atalım çöpe. Çöp kısmı burası. Birinci çöp, ikinci çöp, üçüncü çöp, dördüncü çöpümüz yok. Yalnız bayağı tahta harcadı bu ev bizim için. Şimdi şunu kıralım. Bunları eve koyacağız hemen. Eve dizayn edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle. Ha. Tamamdır. Yatak. Yatak baş tacımız. Yatak. Camsız bir evimiz var ama olsun. Bugün o kadar çok uğraşmak istemiyorum. O kadar uzun bir video yapmak istemiyorum. Evet. Şuraya fırın. Ya da yok ya, ben yanlış yapıyorum galiba. Aynen. Ben yanlış yapıyorum. Şuraya bir tane sandık orada. Tamam, crafting table. Fırın. Burada dursun. Ondan sonra şuraya koltuklar. Şuraya da koltuklar. Güzel, tamam. İçeriden sandıkları da alalım. Dışarıdan pardon. Ne içerisi? Şuradan alalım. Direkt kırayım hatta ben. Niye akıl edemediysem. Heh, kırayım şunları. Git buradan. Git buradan. Ama şuralara falan değil. Tahtalı köye git. <laughs> Evet, neyse. Şimdi şuraya kömürleri koyalım. Bunun içine bir şey koymayalım. Sandığımız. Sandığımız en önemli şeyimiz. Hop, tamamdır. 1, 2. Evet. Elmayı koy. Bunu koy. Gerçi değişik şeyler oldu. Yok. Böyle yapmayacağım evimi. Nasıl yapsam? Şunu da kıralım da bari. <laughs> Kötü duruyor orada. Nerede bu torçlar? Yani meşaleler. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, babam kapıyı açıp içeri girdi de ondan videoyu durdurdum hemen. Şu etimizi de yiyelim. Acıkmışım o zamana kadar. Ha. Şimdi evet arkadaşlar, daha çok sandık yapacağım. Az önce onu demeye çalışıyordum. Sandık. Sandık, sandık. Şimdi biraz daha tahta yapacağım. Yap, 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 yap. Az bir şey daha sandık. Sandık, sandık. Tamamdır. 4 tane sandık yeter. Bura. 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 Bir de şöyle şu nasıl bir şey yapsam ki? Taşlar, bloklar yeri, madenciler yeri, bahçe işleri yeri, tarım. Burada etlerimiz. Tamam. Sonra şu iki tane daha yapayım en iyisi ben. Nerede? Tamamdır. Ama bir tane yapabiliyorum. Biraz daha tahta yapabiliyor muyum? Hop hop hop. Tamamdır. Şimdi sandığımız nerede? O sandığımızı da koyalım. Sonra her şeyi oraya koyarız. Artık dizayn etmiş oluruz. Nerede? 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 Sandık yapmadık mı biz? Yapmadık mı? Yo, yaptık. Ha, tamam, yaptık işte. Nerede? Heh, burada. Oh. Tamam be. Şimdi neydi? Burası şimdi şuraya ne koyalım? Buraya madenlerimizi koyalım. Altın. Daha da madenim yok herhalde. Aynen, daha da madenim yok. Ya da madenlerimizi buraya koyalım ya. Altın var. Bir tek madenim. Altın. Ondan sonra buraya bloklar, tahtalar, odunlar. Tamamdır. Şunlar, bunlar. Ondan sonra burası karma karışık bir şey. Böyle tamam. Ha, bir de madenler kısmında demirimiz de varmış. Onu da koyalım. Sonra burası da ne olsun? Yiyecek yeri olsun. Aynen, yiyecek yeri olsun. Ama yok, burası et yeri olsun. Aynen, et yeri. Et. Burası tarım yeri. Tarım olarak bir tek altın elmamız var. İleride geliştiririz. Havuç falan yaparız. Ondan sonra bu kalkanımız bizde kalacak. Sonra tarım yeri. Sonra burası blok taşlar falan yeri. Burası maden yeri. Burası tarım yeri. Yok, burası yemek yeri. Aha, uyumamız lazım. Sonra tabelalarla da oraya yazacağım arkadaşlar. Ondan sonra tamam, uyandık. Günaydın. Şimdi buraya ne koysak? Buraya da gereksiz eşyalar. At gitsin, at gitsin, at gitsin. Bunun gibi eşyalar. Ondan sonra şuraya da şu çubukları koyalım. Ondan sonra At gitsin eşyalar yeri burasıydı. Ha. At gitsin, at gitsin. Ondan sonra sanırım bu da tarıma giriyor. Öyle yok, tarıma girmiyordu galiba, bilmiyorum. Tam bilmiyorum yani. Ondan sonra burası neresi olsun? Burası da savaş eşyalarımızın yeri olsun. Yani bunlarımızın. Bunların yeri. Savaş eşyaları. Kalkan. Bu ışıkları da nereye koyalım? Gereksiz boş işler müdürü yerlerine. Ha. Evet arkadaşlar, ama şimdi bakalım ezberleyemeyeceğiz. O yüzden yazacağız tabelayla. Nerede? Burası buzdolabı gibi bir şey oldu. Nerede? Ha, burada. Bir de şunları da alalım. Tamamdır. Şimdi şurada birazcık tahtaya çevireceğiz bunları. Şimdi tabela, biraz da çubuk yapalım. Tabela için ne kadar lazım? Ha. 1, 2, tamamdır. Yeter bu kadar. Şimdi şuraya koyalım şunları şimdi. Ay, şunları şöyle yapalım. Bunu da yok, bunu böyle değil. Bunu da böyle koyalım. Evet, şimdi tabelayla şuraya yazalım. Neydi? Blok yeri. Blok yeri. Yeri. Heh, tamamdır. Burası maden yeri. Maden yeri. Aslında bunları ikili sandık olarak da yapabilirdim ama evimin genişliği yetmiyor. Olmadı üst kata yaparım. Depo gibi bir şey burası. Gereksiz yere. Gereksiz şeyler yeri. Aynen, gereksiz şeyler yere. Yere. Buraya at gitsin yapıyoruz. Gereksiz şeyler yeri. Sonra burası buzdolabı. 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 Yok, buzdolabı olmasın ya. Ne bileyim. Et yeri. Et yeri. Aynen, et yeri burası. Et yeri. Sonra şu burada savaş yeri. Şunu şöyle yapsak ya. Hah, aynen. Burada da savaş yeri. Savaş yeri. Malzeme. Malzeme. Yanına da yazalım. Malzeme. Tamam. Şimdi blok yeri, maden yeri, et yeri. Şurası neresi? Gereksiz şeyler yeri. Savaş yeri, malzeme yeri. Burası neydi? Tarım.
Tarım yeri. Yeri. Evet. Şimdi başka bir şey kalmadı. Bir de şuraya 3 tane koltuk koyacağız. Bunun için tahta ve oduna ihtiyacımız var. Biraz da çubuk. Ondan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi biraz çubuk yapalım. Biraz da tahtayı çevirelim. Hop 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 hop. Şimdi ne yapacaktık? Ne yapacaktım daha doğrusu? Şuradan birazcık bunlardan. O 4 tane yeter bile. Fazlasıyla yeter. Şimdi şuraya malzemelerimizi koyalım. Odunumuzu, çubuğumuzu, çubuk şuraya, tahta buraya. Tamamdır. Şimdi şu, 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 şu. Evet arkadaşlar. Evimiz tamam. Son bir kez dışarıdan gösterelim ve videoyu bitirelim. Şöyle bakalım. Dönelim, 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 dönelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.